İş hayatında benim gibi başarılı nesiller yetişmesi için bu ve bunun gibi derslikler çoğalmalı. Evet, sonuç olarak şöyle bir toparlarsak, Kurtuluş Serbest Bilişim Merkezi'nin vatana millete hayırlı olmasını diler, ismini aldığı şahsiyet gibi büyük, başarılı, lider insanlar yetiştirmesini temenni ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Bravo.
Buyurun, geçelim. Yavaş yavaş çocuklar. Nasıl? Konuşmamı beğendin mi Muzo?
Bizim dersler kadar uzundu baba.
Bakalım buradaki bilgisayarlardan bir tane de evde bıraktığımı söyleyince ne diyeceksin?
Ne? Aslan baba.
Ulan bir isim bir bilişim merkezine bu kadar mı yakışır be? Ha Muzo?